Şöyle bir düşünelim. Ekibinizdeki bir çalışanın performansı neden bir türlü yükselmiyor? Ya da şirketinizde yeni bir sürece neden bu kadar şiddetle karşı çıkılıyor? Genelde ilk yaptığımız şey ne? Gidip doğrudan kişiyi suçlamak. Tembel deriz, değişime kapalı deriz. Peki ya sorun kişide değilse? Ya asıl mesele o kişinin içinde bulunduğu ortam ise? İşte sosyal psikolojinin babası sayılan Kurt Lewin bize davranışı anlamak için yepyeni bir bakış açısı, adeta bir harita sunuyor. Bu sunumda Lewin'in fikirlerinin bir yönetici, bir lider, hatta bir ebeveyn olarak bizim için bugün bile neden bu kadar hayati olduğunu göreceğiz.
Ve her şey Lewin'in bu meşhur sözüyle başlıyor. İyi bir teoriden daha pratik bir şey yoktur. Yani ona göre fikirler öyle akademik dergilerde, kütüphanelerde tozlanmak için değildir. Fikirler gerçek dünyanın o karmaşık, o can sıkıcı sorunlarını çözmek içindir. Bu aslında fil dişi kulelerde oturan akademisyenlere atılmış bir meydan okumaydı.
İyi de bu pratik teorisyen nasıl ortaya çıktı? Kurt Lewin'in zihninin nasıl çalıştığını anlamak için gelin onunla birlikte 20. yüzyılın en fırtınalı dönemlerinden geçelim ve Berlin'den Amerika'ya uzanan hayat hikayesine bir göz atalım.
Aslında Lewin'in hayatı teorilerinin canlı bir kanıtı gibi. Bakın, önce Gestalt psikolojisiyle tanışıyor ve oradan bütünü görmeyi öğreniyor. Sonra Birinci Dünya Savaşı'nda siperdeyken bir arazinin sadece coğrafi bir şekil olmadığını, askerler için bir korku, bir umut, bir tehdit alanı olduğunu fark ediyor. Ama belki de en önemlisi bir Yahudi olarak Nazi Almanyası'ndan kaçmak zorunda kalması. İşte bu deneyim ona otokrasiyle demokrasi arasındaki farkı kitaplardan değil, bizzat yaşayarak öğretiyor. Bütün bu yaşadıkları onun çalışmalarının temel direkleri olacaktı.
Ve şimdi Lewin'in en temel, en devrimci konseptine geliyoruz. İnsan davranışını açıklamak için geliştirdiği o meşhur formülün sırrını çözeceğiz. İşte Lewin'in yaptığı devrim tam olarak bu. Alan teorisi. O zamana kadar psikologlar bir davranışı açıklamak için ne yapıyordu? Ya kişinin çocukluğuna iniyor ya da kişilik testleri yapıyordu. Lewin ise bunlara bir dakika dedi ve çok daha radikal bir soru sordu. Şu anda tam burada bu kişiyi etkileyen güçler neler? Ona göre davranış geçmiş travmaların ya da kişilik özelliklerinin değil, o anki psikolojik alanın bir ürünüydü.
Ve bu devasa fikri neredeyse fizikten fırlamış gibi duran bu kısacık, bu zarif formülle özetledi. B eşittir F parantez içinde P virgül E. Bu basit denklem modern sosyal psikolojinin adeta başlangıç noktasıdır. Peki ne anlama geliyor bu harfler?
Gelin formülü bir açalım. B yani behavior, davranış demek, gördüğümüz şey. P yani person, kişinin kendisi, karakteri, hedefleri, inançları. Buraya kadar tamam. Ama asıl olay, asıl kilit nokta E harfinde, yani environment, çevrede.
Lewin'in dehası da tam burada ortaya çıkıyor. Bu çevre, odanın sıcaklığı gibi fiziksel bir şey değil. Bu, kişinin o an algıladığı öznel dünya. Patronunuzun attığı bir bakış, ekip arkadaşınızın imalı bir sözü, projenin bitiş tarihinin yarattığı baskı, işte davranışımızı şekillendiren asıl görünmez güçler bunlar.
İşte bu bir lider olarak bakış açınızı tamamen değiştirecek bir fikir. Lewin diyor ki, senin işin insanları yönetmek değil, senin işin o insanların içinde bulunduğu alanı, yani çevreyi yönetmek. Düşük performans gösteren bir çalışanı düzeltmeye çalışmak yerine kendine şunu sor. Onun alanında onu aşağı çeken, engelleyen ne gibi güçler var? Ben bu alanı nasıl daha iyi hale getirebilirim?
Peki tamam, teori kulağa hoş geliyor da pratikte işe yarıyor mu? Gelin şimdi Lewin'in bu teorilerini gerçek dünyada nasıl test ettiğine bakalım. İlk durağımız 1939'da yaptığı o efsanevi liderlik deneyleri.
Şu tabloya bir bakar mısınız? Sonuçlar gerçekten inanılmaz. Lewin ve ekibi çocuklardan oluşan grupların başına 3 farklı tarzda lider koyuyor. Otokratik, yani baskıcı liderin olduğu grupta ne oluyor? Çocuklar ya birbirine saldırıyor ya da tamamen pısırıklaşıyor. Ve en ilginci, lider odadan çıktığı an iş anında duruyor. Demokratik liderin olduğu grup ise bambaşka bir dünya. Tam bir işbirliği, yüksek motivasyon, yaratıcılık. Lider ortada olmasa bile çocuklar kendi kendilerine çalışmaya devam ediyor. Bırakınız yapsınlar diyen liderin grubuysa tahmin edeceğiniz gibi tam bir kaos.
İşte Lewin'in deneylerden sonra söylediği o tarihi söz. Bu cümle Nazi Almanyası'ndan canını zor kurtarmış bir bilim insanı için sadece akademik bir sonuç değil, adeta kişisel bir manifestoydu. Lewin aslında şunu bilimsel olarak kanıtlamış oldu. Demokrasi sadece güzel bir ideal değil, aynı zamanda yaratıcılık ve sürdürülebilirlik için en verimli sosyal ortamı yaratan stratejik bir araçtır. Bitmedi, bir de işin değişim yönetimi boyutu var. Şimdi Lewin'in teorilerini uyguladığı bir başka ünlü vakaya, Harvard Pijama Fabrikası'ndaki deneylere gidelim.
Harvard fabrikasının durumu eminim birçoğunuza çok tanıdık gelecektir. Yönetim ne zaman üretimde yeni bir yöntem denemek istese duvar gibi bir dirençle karşılaşıyordu. Verimlilik çakılıyor, en iyi işçiler istifa ediyordu, klasik bir değişime direnç vakası. İşte Lewin bu sorunu çözmek için fabrikaya çağrıldı.
Lewin'in yaptığı şey inanılmaz derecede basitti. İşçileri 3 gruba ayırdı. Birinci gruba her zamanki gibi değişiklikler tepeden inme bir şekilde dayatıldı. İkinci grubun temsilcileriyle bir toplantı yapıldı. Üçüncü gruba ise değişikliğin en başından planlanmasına tam katılım hakkı verildi. Sonuçlar var ya, akıl almaz. Değişikliğin dayatıldığı grupta verimlilik %20 düştü. Ama çalışanların sürece tam katıldığı grupta verimlilik düşmek ne kelime, aksine ciddi bir şekilde arttı.
Özellikle şu %15'lik artış bu sıradan bir rakam değil. Bu yönetim biliminde oyunun kurallarını yeniden yazan bir bulguydu. Katılımın sadece insanları iyi hissettiren bir şey olmadığını, aynı zamanda kârı, verimliliği yani somut iş sonuçlarını doğrudan etkileyen güçlü bir strateji olduğunu gösteriyordu.
Ve Harvard deneylerinden modern değişim yönetimine kalan o efsanevi ders de bu oldu. İnsanlar aslında değişimin kendisine karşı değiller. İnsanlar kendilerine rağmen onlara sorulmadan bir piyon gibi değiştirilmeye direniyorlar. Ne zamanki çözümün bir parçası oluyorlar, işte o zaman direnmek yerine değişimi sahipleniyorlar.
Peki, Lewin bize bugün kullanabileceğimiz ne gibi somut araçlar bıraktı? Ve bu araçlar günümüzde hala geçerli mi yoksa eleştiriliyor mu? Gelin son bölümde Lewin'in mirasına daha yakından bakalım.
Lewin'in adıyla en çok anılan model belki de budur. Çözülme, hareket ve yeniden donma. Bunu bir buz kalıbı gibi düşünebilirsiniz. Değişim için önce mevcut katı alışkanlıkları eritmeniz, yani çözmeniz gerekiyor. Sonra o erimiş suyu yeni bir kalıba dökerek hareket ettiriyorsunuz. Ve son olarak yeni durumu kalıcı hale getirmek için onu yeniden donduruyorsunuz. Basit, akılda kalıcı ve güçlü bir metafor. Ama gelin görün ki modern akademisyenler burada bir durun bakalım diyor. Eleştirmenlere göre bu basit çöz, hareket et, dondur modeli Lewin'in o kadar incelikli, o kadar dinamik olan alan teorisini aşırı basitleştiren bir korkuluk aslında. Yani Lewin'in kendisi değişimi asla bu kadar basit, bu kadar doğrusal bir reçete olarak sunmadı diyorlar. Belki de Lewin'in asıl mirası bu basit model değil, çok daha derin bir felsefe, aksiyon araştırması. Bu ne demek? Bu teoriyle pratiği birleştiren, sürekli devam eden bir döngü demek. Yani bir sorunu çözmek için önce plan yapıyorsun, sonra harekete geçiyorsun, sonuçları ölçüyorsun ve o sonuçlardan öğrendiklerinle planı tekrar güncelliyorsun. Lewin'in o meşhur sözü gibi. Bir sistemi anlamanın en iyi yolu onu değiştirmeye çalışmaktır.
Onca şey anlattık. Teoriler, deneyler, modeller. Peki tüm bunların sonunda Kurt Lewin'den cebimize koymamız gereken en temel, en nihai ders ne olabilir?
İşte Lewin'den almamız gereken 3 altın kural, 3 temel ilke. Birincisi, odağını kişiden al, sisteme ver. İkincisi, insanlara rağmen değil, insanlarla birlikte değiştir. Onları çözümün bir parçası yap. Ve üçüncüsü, demokratik ve katılımcı yöntemlerin sadece ahlaken doğru değil, aynı zamanda iş sonuçları içinde en akıllıca yol olduğunu asla unutma.
Ve bu son soruyla sizi baş başa bırakıyorum. İster iş yerinizdeki bir sorunu çözmeye çalışın, ister çocuğunuzla iletişim kurmaya, odağınızı sürekli kişiyi düzeltmekten alıp o kişinin içinde bulunduğu alanı, yani sistemi iyileştirmeye kaydırsanız ne değişirdi? Lewin'in mirası bize bu sorunun cevabının düşündüğümüzden çok daha önemli olduğunu fısıldıyor.